Seksen bir ilde eş zamanlı Diyanet İşleri Başkanlığı ile Müşterek Deprem Anı ve Tahliye Tatbikatı yapıldı.
De- deprem mi oldu? Ne yaptık depremde? Bu işte arkadaşlar. Önemli olan bu. Öyle mi yaptı? Aferin. Ay, yerim ben seni. İnşallah Rabbim başımıza vermez. Bir deprem anının tatbikatını yaptık. Tabii. Ülkemiz deprem bölgesi. Geçtiğimizde biliyorsunuz Afet Eğitim Yılı ilan edilmişti. İlimiz genelinde eğitimler vermiştik. Bu sene İçişleri Bakanlığımız tarafından Afet Tatbikat Yılı ilan edildi. Şu anda Türkiye genelinde seksen bir ilimizdeki Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı tüm kurum ve kuruluşlarda deprem tatbikatı yaptık. Çök kapan tutun tatbikatı yapıldı. İlimizde yapıldı ve yapılmaya devam edecek. Habersiz tatbikatlar da yapılacak, denetimler de yapılacak, eğitimler de yapılacak. Biz afetlere hazır olmak zorundayız. Verilen eğitimlerle, tatbikatlarla hazır olmak zorundayız. İçişleri Bakanlığımız tarafından haftaya da ülke genelinde biliyorsunuz büyük bir tatbikat yapılacak. Evet, çocuklarımız bilinçli, bilinçleniyor ve bilinçlendirmeye devam edeceğiz. Çök, kapan, tutun. Tek deprem anında yapacağımız hareket bu. Çocuklarımıza da sorduğumuz zaman artık çocuklarımız öğrenmişler, öğretmişiz.